Sağlıklı beslenme ve bedensel olarak aktif bir yaşam. Kendiniz ve sevdikleriniz için yapabileceğiniz en iyi şey. Yaşam tarzınızı sağlıklı davranışlarla değiştirin. Diyabet, hipertansiyon, kolesterol yüksekliği, inme, böbrek hastalıkları. Hangi kronik hastalık söz konusu olursa olsun, bu hastalıklardan korunmanın, ortaya çıkışlarını geciktirmenin ya da verebilecekleri zararı en aza indirmenin ilk adımı her zaman sağlıklı yaşam tarzına yönelik değişikliklerdir. Hekimlerimiz, bilim insanlarımız sürekli aynı uyarıyı yapıyor. Sağlıklı bir yaşam tarzını seçin. Peki bu sağlıklı yaşam tarzı denen şey nedir? Nelere sağlıklı diyebiliriz? Neler sağlıksız? Değişim için ne yapmalıyız? İşte bu videolarda size bunları anlatıyoruz. Hazır mısınız? Yeterli ve dengeli beslenme deyince ne anlıyoruz? Nasıl yeterli ve dengeli beslenebiliriz? Yeterli ve dengeli beslenme, genel sağlık durumu ile kalp, damar, böbrek ve akciğer sağlığının korunması ve iyileştirilmesi açısından etkin bir yaşam tarzı uygulamasıdır. Kilo vermek için yeterli ve dengeli beslenmeli, sadece yürüyüş bile olsa düzenli egzersiz yapmalı, ideal kiloya ulaşabilmek için çaba sarf etmelisiniz. Örneğin 10 kilo verildiğinde tansiyonun değerinde yaklaşık 10 birim düşeceğini, büyük kan basıncı değeriniz 150 ise 140'a ineceğini unutmayın. Peki sağlıklı ve dengeli beslenmek için nelere dikkat etmelisiniz? Günlük enerjinin yaklaşık %25-35'i yağlardan sağlanmalıdır. Doymuş yağlar içeren hayvansal kaynaklı yağlar yerine doymamış yağ asitlerini içeren bitkisel sıvı yağları, zeytinyağı, ayçiçek yağı, mısırözü yağı tercih ediniz. Trans yağdan kaçınınız. Yağda çözünen vitaminlerin A, D, E, K vitaminleri vücutta kullanımını sağlamak için diyetin yağ miktarı enerjinin %15-20'sinin altına düşmemelidir. Günlük tuz alımını azaltın. Tuz alımında yaklaşık bir çay kaşığına denk gelen 6 gramlık bir artışın büyük kan basıncında 4-8, küçük kan basıncında 2,5-5 mm civa artışa yol açtığı araştırmalarla saptanmıştır. Bu nedenle özellikle de kronik hastalığı olan kişilerin yemeğe tuz eklememeleri ve yüksek tuz içeren gıdalardan uzak durmaları gerekmektedir. Tuz eklenmemiş besinler tercih edilmeli, sofraya tuzluk konulmamalı, yemeklerin tadına bakmadan tuz eklenmemeli, tuz içeriği yüksek olan salamura besinler, zeytin, peynir, turşu gibi ve konserve besinler daha az tüketilmeli, tuzlu iseler suda bekletilmeli, satın alınan hazır besinlerin etiketleri mutlaka okunmalı ve daha az tuzlu olanlar tercih edilmeli, Yemeğin lezzetini arttırmak için tuz yerine nane, kekik, dereotu, rezene, fesleğen, limon gibi besinlerle baharatları kullanılmalı. Ev dışında yemek yeniyorsa az tuzlu besinler tercih edilmeli ve diyet tuz veya daha sağlıklı olarak tanıtılan tuz çeşitlerinin farklı olmadığı ve fazla tüketildiğinde kan basıncınızı yükselteceği bilinmelidir. Haftada en az 2 kez balık yiyin. Günlük 400 gram meyve ve sebze, 2 porsiyon meyve, 3 porsiyon sebze tüketin. Tam tahılları ve ürünlerini tercih edin. Gıdalarla günlük olarak 25-30 gram lif alınmalıdır. Bunun için kepekli ürünler, meyve ve sebzeler tercih edilebilir. Pasta, kurabiye, tatlı, gazlı içecekler ve meyve suları kaynaklı ilave şeker alımından kaçınılmalıdır. Çabuk tüketilen fast food gıdaların, paketli gıdaların, işlenmiş ve aşırı yağ, rafine şeker ve tuz içeren yiyeceklerin tüketiminden kaçınılmalıdır. Fiziksel aktivitenin sağlık üzerine etkilerini biliyor musunuz? Bilimsel çalışmalar, fiziksel aktivitenin hipertansiyonun önlenmesinde, tedavisinde ve kalp damar hastalık riskinin azaltılmasında, akciğer sağlığının korunması ve iyileştirilmesinde çok önemli olduğunu göstermiştir. Fiziksel aktivitenin yaşam kalitesini artırdığı ve bu hastalıklara bağlı ölümlerin önlenmesinde yararlı olabildiği bilinmektedir. Fiziksel aktivite planımız nasıl olmalı? 1. Her yaştan sağlıklı yetişkinlerin 30 dakikalık seanslar halinde haftada toplam en az 2,5 saat orta şiddette fiziksel aktivite yapmaları önerilmektedir. Örnek verelim. 30 dakikalık orta düzeyde fiziksel aktivite derken buna tempolu yürüme, hafif koşu, bisiklete binme veya yüzme gibi aktiviteler örnek verilebilir. 2. Egzersiz seansları 10'ar dakikalık bölümlere ayrılabilir ve tolere edildikçe bu süreler arttırılarak 30 dakikaya ulaşılabilir. 3. Egzersiz saatini seçerken iki önemli noktaya da dikkat edilmelidir. İlk olarak ana öğün egzersizden 3-4 saat önce tüketilmiş olmalıdır. İkincisi, iklim koşullarının egzersiz yapmaya uygun olmasına dikkat edilmelidir. 4. Egzersiz sırasında nelere dikkat etmelisiniz? Önce ısınma hareketleri ve ardından esneklik egzersizleri yapılmalıdır. Egzersiz sırasında nabza dikkat edilmeli ve takip edilmelidir. Egzersiz sırasında düzenli nefes almaya dikkat edilmelidir. Egzersiz sonunda aktivite düzeyi yavaş yavaş azaltılmalıdır. Bu egzersizlere kas gücü arttırıcı, ağırlık kaldırma gibi direnç egzersizleri eklenebilir.
Kronik kalp, akciğer ve böbrek hastalığı olan hastaların hastalıklarına göre gerektiğinde dahiliye, kardiyoloji, göğüs hastalıkları ve veya nefroloji uzmanlarına danışarak doktorlarının önerisine uygun şekilde egzersiz yapmalarını öneriyoruz. Uzun süredir yeterli bedensel aktivite içinde olmayan hastaların ani şekilde yoğun egzersiz yapmalarını önermiyoruz. Bu hastaların egzersizle ilgili risk değerlendirmesi yapıldıktan sonra hafif yoğunlukta egzersiz programlarına başlamalarını öneriyoruz. Unutmayın, kronik hastalıkların kontrolünde kişinin kendi hastalığına ilişkin bilgilenmesi ve hastalık yönetimi konusunda aktif tutum alması çok önemlidir. Kişinin hastalığını iyi bilmesi, hekiminin önerilerine ve verdiği tedaviye tam uyması hastalığın seyrini doğrudan etkilemektedir. Tedavinizde doktorunuzun önermiş olduğu risk faktörlerinize yönelik yaşam tarzı değişikliklerini uygulamayı, ilaçlarınızı düzenli kullanmayı ve hastalığınıza yönelik düzenli takiplerinizi yaptırmayı unutmayın. Yaşam tarzı değişiklikleri hastalığınızın kontrolüne katkıda bulunarak kullandığınız ilaç sayısının ve dozunun düşürülmesine ve yaşam kalitenizin artmasına olanak verir.